Merhaba. Ay sen söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni bir videoyla herkese tekrardan merhaba. Bugün yeni bir Polly Pocket tanıtımıyla sizinle birlikteyiz. Bakın Ruhev ne almış kendine.
Ay, çok güzel.
Çok tatlı Ruhev'in en sevdiği Polly Pocket. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar tatlı. Bu anne kirpi.
Bebek.
Kirpi değil mi bunlar? Bu kirpi, bu da onun yavrusu.
Çekti.
Çok tatlı.
İstersen durun durun.
Arkadaşlara göster bakalım. Bir de o da yine çanta gibi takılıyor değil mi? Bir de minik bir kalbi var.
Açıyorum açıyorum.
Şimdi Ruhev sizin için Polly Pocket dünyasını açsın. <gasps> Wow! Çok güzel gerçekten arkadaşlar Ruhev'in tekrar bakın neler varmış, anlat bakalım Ruhev.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tahtalar
Bu tahtara bir elini çek bakalım. Arkadaşlar bu tahterevalli yine iki tane çocuk var görüyoruz. O evet, salıncağını görün.
salıncak. Birlikte oturuyoruz, yemek yiyoruz burada.
Evet, mantarlı oturma yeri.
Burada bir tane çiçek.
Bu da kaydı.
Çiçek.
Aa evet, gemisi bile var.
Bu
Arkadaşlar bu defa Polly Pocket'ın dünyası su değil mi?
arkadaşlar.
Bu da köprü mü?
Ha, köprü.
Wow arkadaşlar köprüyü bile düşünmüşler. Bakar mısınız?
Arkadaşlar. Arkadaşlar, burada bir tane böcek var. Ben hangi böcek olduğunu bilmiyorum gerçekten.
Bakın yakınlaştırayım. Bebeği düzeltsene oradaki çocuk. Erkek çocuk niye? Bakın istediği yere koyabiliyor. Burada bir mantar gökkuşağı var görüyoruz. Mantar dünyası. Bu daha küçük ama çok şirin gerçekten. Hele o bebeği yok mu? O bebeğine bayıldık bayıldık. Bakın kaydırak. Yeşil yani herhalde bu temanın adı da suyun kenarında. Hem su var hem de
Burada bu çiçeğin üstünden geçebiliriz şöyle.
bakın yap bakalım, oyna bakalım. Ellerinden dolayı.
Şunu
Evet arkadaşlar görüyorsunuz Ruhe şu anda hem kayık var, mantar var. Gördüğünüz üzere çok tatlı gerçekten.
şöyle yapak.
Hı?
Şöyle yapak.
Elinden dolayı göremiyoruz. Arada elini çeken. Bakın arkadaşlar çocuğu kayığın içine koydu.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Şimdi o da kızı da salıncağın içine koydu. Değil mi? Yok, kız da oraya gidiyor onun yanına değil mi? Evet arkadaşlar.
Zıplıyorum.
Diğer yeri de tanıt bakalım. Şurayı, yukarıyı. Yukarıda ne var şu kocaman mantarda?
Hem evimiz.
Ev mi var? Aç bakalım.
Ama
O kelebek ne yapıyor?
hangi?
Orada bir kelebek görüyorum. Şu.
Aa, insanları böyle koyuyoruz.
Oo, gökyüzüne doğru mu uçuyorlar?
Ve böyle yapıyoruz.
İnanamıyorum. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar gerçekten.
Bakın.
Bakın dünyasına bakın. O biberon ne? Bebeğinin biberonu mu var orada?
Hı.
Bebeği ağzına sokar mısın arkadaşlar görsün.
Arkadaşlar, ben bunu buraya koyayım isterseniz.
Emziği de vardı. He, şu anda bakalım ne yapacak.
Koyayım mı?
Evet. İstediğin gibi senin zaten. Senin dünyan. Polly Pocket dünyası. Bak arkadaşlar bulutu da var görüyor musunuz? Çok tatlı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi taktım.
Bakın çocuk şu an uçuyor.
Uçuyor.
Kelebek alıp uçabiliyorsunuz Polly Pocket dünyasında. Ray, elini çek göstereyim arkadaşlara. Elini çeker misin? Wow, bakın arkadaşlar. Kelebek alıp uçuyor şu an. Aa, görüntümüz de bozuldu. Ah, düzeldi tekrar. Bakar mısınız arkadaşlar? Kanat takıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bebeği alacağım.
Kanatlarını takıp uçuyorlar. Bebeği alacak şimdi kızım.
Biraz dikkatli olarak bunlar çıkmasın.
Evet. İçinde neler var orada?
İçinde
Bebeğe ait özel eşyalar.
bu bebeğe ait güzel eşyaları var.
Anladım. Şimdi emziğini tak.
Ben bunu içine su dolduruyor.
Ha, biberon. İçine su dolduruyor. Bek versene, sen oynamaya devam et. Emziğini tak bakalım. Sen emziğini tak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
İçecek içir bakalım.
Çok heyecanlı.
Evet, şu anda biberonun içine içecek doldurdu ve veriyor. Bakar mısınız? Çok tatlı.
Belki altına içi. O hala acıktı.
Yeterli yeterli çiş yapar şimdi. <laughs> Evet, emzini de takabilirsin.
<laughs>
Arkadaşlar bu dünyayı gördünüz yani. Bakın şöyle küçük bir kalbi var.
Eminize.
İstediğinde sıkıştırıyorsun. Şey yapıyorsun. Kapatıp açmak için bu askısını boynuna takabiliyorsun.
Anne yapma.
Çanta olarak takabiliyorsun.
Ya yapmasın.
İçerisinde neler olduğunu. Emziği getir, emziği.
Emzik nerede?
Şu aşağıda galiba.
Gelmiş. Duda. Ay.
Evinin içi çok tatlı gerçekten.
Kapatsın.
Her şey düşünülmüş bir oyuncak. Bakar mısınız, denizin içerisinde çiçekleri bile düşünülmüş.
Bebeğim, bebeğim olsun.
Şu anda bebeğinin, kirpinin dünya içerisidir. Bu da onun bebeğidir.
Koyak. Ay, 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 ay.
Evet arkadaşlar. Bugün de size kirpi Polly Pocket'ı tanıttık. Ve gerçekten çok eğlenceli. Ruhev çok oynayarak, çok severek oynuyor. Size tanıtmak istedik, sizinle paylaşmak istedik bu güzel oyuncağı. Oo, çok şirin.
Mama.
Arkadaşlara görüşürüz der misin? Arkadaşlar başka bir videoyla tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone ve beğeni atmayı unutmayın.
Arkadaşlar durun, ben size ters takla yapacağım.
Ters takla yaptı. Görüşmek üzere. Onu kapatmadı. Kapatmayı unuttum. Neyse, o oynamaya devam edecek galiba. Görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.